Afiyet olsun Burak.
Teşekkür ederim, merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız ya?
Bizi seni sormalı.
İyi, ben de. Buraya geldik.
Ama Nur Efşan çok iyi du- durmuyor ya. Çok iyi değil gibi.
Evet. Kendisi yorgun ve saatlerdir çekimde.
Ve hala da ışık tutuyor.
Bugün niye buradayım? Bugün hocam ders ne? Onu, ders ne işte onu anlatacağım.
Ders ne? Tam ne işte?
Ders ne? Ders üç boyut diyebilirim bugün. Anlatacağım konu diyeyim hatta. üç boyut üzerine olan derslerden bahsedeceğim. Ya genel olarak piyasadaki çoğu programı kullanıyoruz diyebilirim.
Neler öğrendik?
Yani üç D Max var burada bunun içinde ya da Blender. Şu an Blender öğreniyoruz çünkü ücretsiz olması ve bütün sektör boyunca kullanılmasından dolayı onu kullanıyoruz, Blender'ı. Arayüzüyle giriş yaptık. Sonra yavaşça modellemeye, modellemeden işte animasyona kadar gittik. Oradan doku kaplamaya geçtik. Ee, yavaş yavaş her hafta gelişiyoruz bu konularda. Ya bu animasyonu ve üç boyutu sevmeyen de olabiliyor. Dersi geçmek isteyen de geçebiliyor ama gerçekten e, bu derste ilerlemek isteyenler için üzerine gidilebilecek bir ders. Ben yaklaşık on sene öncesinden falan böyle küçük küçük animasyon programlarını kurcalaya kurcalaya bilgisayar merakımdan da tabii bunun etkisi büyük. Bu programları kurcalaya kurcalaya öğrenmeye başladım. İşte en başta oyunların animasyon programlarını kurcalıyordum. Sonra işte Cinema dört diye bir baktım. Ondan sonra Blender'a geçtim falan. Böyle yavaş yavaş benim merakımla oluşan bir durum bu. Yani aslında şöyle bir durum da var bende. Ben bu bölüme gelmeden önce Blender kullanmayı zaten biliyordum ama geldikten sonra bilgimin iki üç katını falan burada öğrendiğimi söyleyebilirim. Şöyle diyebilirim. Yani şimdi iki boyut yapmak istiyor olabilirsin ama üç boyut gözü gerekiyor kesinlikle yaptığın işlerde. Bir kompozisyon kurarken mesela oluşturacağın sahnede derinlik algısını görmek için üç boyuta ihtiyacın var. Ya bunu programlarla çok rahat elde edebilirsin diyebilirim hani. Yani şu anda konsept artistler mesela üç boyutlu programları kullanmak üzerine bayağı yoğunlaşıyorlar. Neden? üç boyutlu sahnesini hazırlayıp onu iki boyut üzerinde daha rahat aktarıyorlar diyebilirim. Bunu yapan birçok insan var.
Teşekkürler Burak.
Rica ederim.
Afiyet olsun.